Rüya anneciğim, hadi yemek saati. Rüzgar, Rüya nerede? Bilmiyor musun? Nasıl bilmiyorsun? Oğlum nerede abla? Evin içinde bir yerde olmalı. Allah Allah, nereye gitti bu kız? Hadi gel beraber arayalım. Masanın altında saklanıyor bence, ne dersin? Hadi gel. 1, 2, 3. Aa, burada yok. Nerede olabilir sence başka? Hadi gel beraber arayalım. Rüya. Kapının arkasındasın. Aa, yok. Nereye gitmiş olabilir? Mutfakta masanın altında yok. Mutfakta saklanabileceği başka bir yerde yok. O zaman kesin banyoda Rüya. Hop. Banyoda da yok. Rüzgar, Rüya hiçbir yerde yok. Nerede? Sen biliyor musun nerede olduğunu? Buradadır mı diyorsun? Gel arayalım bakalım. Acaba yatağın içinde değil. Çamaşır sepetinin içinde olabilir mi? Yok. Başka nerede olabilir Rüzgar? Dolabın arkasına saklanmış olabilir mi? Gel bakalım dolabın arkasına. Bence buradadır. Rüya, aa burada da yok. Peki saklanabileceği başka neresi var Rüzgar? Sen biliyor musun nerede olduğunu? Bilmiyor musun? Üf, neyse dur bakalım. Benim aklıma son bir yer geliyor. Rüya, buraya mı saklandın? Seni bulduk. Kızım niye haber vermiyorsun? Ödüm patladı ya seni bulamayınca evde. Evet, şimdi kardeşine bak gösterdin. O da giriyor, saklanıyor. Ne yapacağız şimdi onunla?
Benim aklıma bir fikir geldi. Saklambaç oynayalım.
Hadi saklambaç oynayalım.
Hadi sen bana makyaj yap.
Hayır anneciğim, ne makyajı, cildimize zararlı onlar.
Lütfen.
Hayır dedim.
Lütfen ama.
Rüyacığım hayır.
Lütfen.
Çok mu istiyorsun? İyi peki tamam, bir seferlik yapayım. Getir bakayım önce makyaj setini. Oo, çok da güzelmiş. Ah, düşürüyordum. <gasps> Rüya renkleri çok dönüyor bir de bu. Ha, çok güzelmiş.
Bak birkaç tane rujum var.
Küçük minicik rujlarım var. Peki bunları sürebileceğim bir far fırçası. Aa, burada far fırçası da varmış. Her şey hazır. E peki otur madem, hadi birazcık makyaj yapayım sana. Otur şöyle. Hı. Evet, şimdi önce simliden başlayalım. Kapat gözünü.
Hayır, onun yanında da var.
Ha, ay çok pardon, hepsinin ayrı mıydı? Neyse tamam, pardon, evet bununla aldım. İlk önce sen kapatır mısın gözlerini? Önce simliyle gözlerini yapalım.
Evet, şimdi öbür gözünü yapalım simliyle. Sonra da hayır henüz değil.
Açabilir miyim gözümü?
Pembeyle kaşlarının altını boyayalım. Oh. Vay be. Çok güzel oldu. Rüyacığım çok susadım. Bana izin verir misin? Bir su içip geleceğim anneciğim. Tamam mı? Evet. Senin şimdi bir tane kalemle ben sana bıyık çizeceğim Rüyacık. Evet. Anneciğim geldim. Hadi kapat yeniden gözlerini. Kapattın mı? Şimdi birazcık da böyle buralarına makyaj yapalım bakalım. Parlatalım buralarını.
Ruj mu?
Ruj gibi bir şey parlaklık veriyor anneciğim.
Ha, kendi makyajı kullandım.
Ha, ben kendi makyajlarımdan da getirdim. Madem dedim yapıyoruz. Şey olsun bayağı. Hı. Evet. Kapat anneciğim sen gözlerini. Evet. Heh, şuralarına da azıcık allık gibi sürelim şöyle. Hmm. Şöyle al.
Açabilir miyim?
Yok yok kapat anneciğim daha değil. En son bir de aynada göstereceğim sana. Bayılacaksın. Çok güzel oldu. Kapalı da ama gözler tamam mı? Hiç açmak yok. Şöyle şuraları da şöyle yaptık mı? <gasps> Çok güzel oldun. Bir dakika kızım benim. Ay çok güzel oldun gerçekten. Şöyle kaldır bir kafanı yukarıya doğru. Evet. Evet. Ha, şuralarda biraz eksikler var rujlarda. Evet. Tamam. Şimdi bekle sana bir ayna getireceğim. Aynada bak. Hazır mısın?
Evet.
Al bakalım nasıl görünüyorsun? <laughs> Bıyıklı ya.
Bu ne?
<laughs>
Anne bu ne, bu ne?
Bıyık çizdim sana.
Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bundan bir tane dinozor çıktı Efe.
Burada hiç.
Ay çok güzel değil mi bu dinozor? Ay mor bir araba. Mor da Rüya'nın en sevdiği renktir.
Aa, bu araba daha büyük.
Ya. Rüya bu kızdan sende yok bu fotoğrafçı. Aynı kızın başka bir şeyi var.
Yok.
Fotoğrafçı yok sende.
Hayır var.
Yok.
Var.
Var mısın iddiasına?
Hı hı.
Nesine?
Bu böyle takılıyor, fırlatıyor dinozoru.
Kaybeden kazanana 5 tane balon alır. Uçan balon. Çok ciddiyim. Bunun aynısını evde bul bana getir.
Bugün mü?
Yarın. Yarına kadar sana süre. Bir günde süren var. Aynı fotoğrafçı kızdan varsa 5 balon benden sana.
Bu dinozor şey yapıyor.
Ama eğer yoksa 5 balon sen bana alacaksın. Tamam mı?
Bu dinozor şey yemin et.
Uçan balon isterim. Söz veriyorum, yemin ederim. Sen de yemin et, söz ver.
Tamam.
Anlaştık. Anneciğim. Dünkü aldığımız jelibonlardan yiyelim mi?
Evet.
Hangisini yemek istersin? Bu dışı şekerli olan. Bakalım bu nasılmış? Bunun da dışı şekerli galiba. Peki bu yılan. Bu da benim en sevdiğim kola. Hangisini yemek istiyorsun?
Evet hadi karar ver hangisi? Yılan tamam. Ama Rüzgar'ın biliyorsun jelibon yemesi yasak. Ona sakın verme olur mu anneciğim? Sen kendin ye.
Yalnız bunu kesmek zor.
Evet onu kesmemiz lazım. Makasın var mı? Hayır sana veremeyiz Rüzgar maalesef.
Benim havlu makasım kesmem.
O kalemi de ver bana.
Hadi mutfak makasıyla keselim.
Evet mutfak makasıyla keselim onu. Bekle beni anneciğim.
İşte burada mutfak makası.
Hadi bakalım.
Yalnız <laughs> mutfak makası da biraz kalınmış.
Sen kesebilir misin onu? Evet. Hadi kes bakalım. Tamam mıdır? Hadi içeriye git ben burada yemek yapacağım. Hadi hadi hadi.
Güzel. Rüzgar sana bunlardan veremem. Bu sana yasak. Rüzgar bunlar sana yasak. Hadi yapma. Bunlar sana yasak tatlı geliyor. Bunlar bayatlamış. Hemen bir deney yapmak istiyorum. Biraz dışarıda bakalım üzecek mi etmeyecek mi? Jelibonlar şurada beklesin. Şimdi suyu dolduruyoruz. Evet. Çok güzel doluyor. Biraz da ben yapayım. Oo, bayağı güzel oldu. İşte bu kadar. Şimdi içinden bir tane alıyorum. Ama işte hemen alalım. Battı. Bir tane daha atacağım.
Anneciğim ne yapıyorsun sen bu arada?
Ben ne yapıyorum anne?
Ne dedi Rüya?
Bayatlamışlar. Ben de bunları atıyorum.
Jelibonlar mı onlar? Ya bakabilir miyim ben?
Bak çok parıl parıl.
Evet suyun içinde mat oluyorlar. Çıkarınca parlıyorlar. Çıkartsana bir.
Dur çıkartayım.
Oo, çıkarınca çok parlak görünmüyor mu sence de?
Bence de.
Aa, bir tane de ben atabilir miyim suya?
Tabii.
Ben şey istiyorum ama rengini ben seçebilir miyim?
Tabii.
Bakayım. Kırmızılı istiyorum ben.
Tamam kırmızı.
Kırmızılı kırmızılı. Ah, sarı kırmızı. Galatasaray'ın rengi benim tuttuğum takım.
Hayır bizim kırmızı.
Atıyorum. Ay yapamayacağım galiba. Atıyorum. Hayır yapamayacağım. Ya bir.
At at.
Yukarıdan atacağım. 1, 2, 3. Oo. Çıkart bakalım o da parlayacak mı?
Çıkart.
Ay Rüya pırıl pırıl çok güzel oldu bunlar.
Bence bu daha çok parlıyor bak.
Evet sarılı yeşiller daha çok parladı değil mi?
Çünkü onlar daha şeyler koyu bir renk. Bu daha açık.
Hmm. Anladım ne demek istediğini. Çok güzel oldular.
Acaba yemeğim de.
3, 4, 5. Tam 5 tane şekerim var. Oo, ben bunları bol bol yerim artık.
Aa, şekerler. Hepsini alayım da kaçayım.
Rüya nereye?
Götüreyim de annem şekerleri bulamazsa annem şekerleri bulamayınca ben gideyim bütün şekerleri alayım da yiyeyim. Şöyle koyayım. Birini de şuraya koyayım. Birini de annem diğerkini şuraya koyayım. Evet. Şimdi tamam.
Rüya anneciğim, şekerlerim nerede benim?
Ben görmedim anne.
Nasıl görmedin anneciğim, canım şeker istiyor benim. Ya azıcık yiyeyim ya, canım o kadar şeker istiyor ki anlatamam. Dur şuraya oturayım biraz. Ay, burada bir şey geldi benim elime. Rüya, şekerleri sakladın mı? İnanmıyorum sana, şekerleri mi sakladın? Hepsi nerede? Ya dur bakayım, arayayım. Eminim hepsi buralarda bir yerdedir. Evet. Tadadadam. Buldum birini daha. İşte burada şeker. 2 oldu. Kaç tane şekerim vardı benim? Üf, bir sürüydü. Öbürü de burada. Bir tane de buradan çıktı. Sanırım hepsini bulmak üzereyim. Bakıyorum başka var mı? Evet, bu da sonuncusu. Bütün şekerleri bulduğuma göre. Tamam, seninle paylaşabilirim. İkimiz birlikte yiyebiliriz şekerleri, tamam mı? Bakalım herkes odasını toparlamış mı? Rüzgar, evet bakıyorum yatak toplu. Tamam, hemen her şey toplu. Aferin sana. Bakalım Rüya oynadığı oyuncakları toparlamış mı? Bir de onu kontrol ediyorum.
Geldi bana.
Evet Rüya, burası çok dağınık anneciğim. Niye toparlamadın? İnanmıyorum sana. Her yer her yerde gerçekten. Kaplan, yastıklar. Hele o kağıtlar. Ne? Evet, Oreo'ları ben en iyisi Rüzgar'a vereyim.
Ben yapsam vardı. Ben de kendim sihirle kendime başka şeyler yapayım.
Anneciğim, sihir diye bir şey yoktur.
Ben yapabilirim. Vardır öyle bir şey.
Sen sihir mi yapabiliyorsun?
Evet.
Hadi bakalım, denemesi bedava. Rüya neredesin anneciğim? Seni bekliyorum.
Ben hazırım anne.
Hazır mısın? Gerçekten sihir yapabileceğini düşünüyor musun?
Evet.
Hadi otur bakalım. Evet, bunlar benim Oreo'larım. Bunları ben yiyeceğim. Eğer canın gerçekten abur cubur yemek istiyorsa kendine sihir yapıp abur cubur getirebilirsin.
Evet Rüyacığım, tabaklar boş. Seni bekliyorum.
Abrakadabra.
İnanmıyorum, gerçekten cips doldu senin tabağın. Nasıl yaptın bunu?
Sihirle.
Öbürünü de yapacak mısın? Hadi bakalım.
Abrakadabra.
Aa, bu da beyaz leblebiyle doldu. İnanmıyorum. Peki benim de canım birazcık istedi. Bana da verir misin biraz?
Hayır.
Nasıl hayır ya? Vermeyecek misin?
Hayır.
Peki ben sana iki Oreo'm var. Birisini sana versem sen de bunlardan bana verir misin?
Veririm.
O zaman anlaştık. Hadi o zaman. Al sen Oreo'nu. Birisini al, hepsini değil. Tamam. Şimdi benim tabağıma birazcık cips, biraz da beyaz leblebi ver.
Tamam.
Biraz fazla cömert davranmıyor musun? Çok az olmadı mı bu?
Tamam canım.
Hadi biraz da beyaz leblebiden ver. Ondan canım çok istedi. Ederim Rüyacığım. Gerçekten çok güzel bir alışveriş oldu. Of, efsane. Hepsini yiyeceğim şimdi. Hmm.